Gündem belirleyen cesur yayınları, haberin onurunu koruyan programları, baskıya boyun eğmeyen programcıları ve kalemi kırılmaz yazarlarıyla HALKTV gücünü yine halktan alıyor. Siz değerli izleyicilerimize güveniyor. Şimdi Halk TV'ye omuz verme zamanı. Sahip çık ki büyüsün.
Sözde değil, özde Müslümanlık, vitrin Müslümanlığı değil, gerçek Anadolu Müslümanlığını anlatan dev eserler. 1. Ne olursan ol yine gel diyerek sadece Anadolu'ya değil, tüm insanlığa gerçek İslam'ın bu topraklarda yaşandığını duyuran Hazreti Mevlana. 2. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir diyen sevgi ve aşk çağlayanı Yunus Emre. 3. Allah'a olan aşkını direnişle birleştiren inanç ve isyan ozanı Pir Sultan Abdal. 4. Anadolu'nun sesi, soluğu, nefesi Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli. 5. Anadolu Müslümanlarının en büyük manevi dinamiklerinden Hoca Ahmet Yesevi. 6. Atatürk'ün derin dini inancı İslamiyet'e ve Anadolu Müslümanlarına olan saygı ve hürmeti tüm belge ve örnekleriyle bu kitapta. Atatürk ve İslamiyet. 7. Büyük Önder'in sadece Türkiye değil, tüm dünya Müslümanlarının kurtuluşu için yaptığı çalışmalar, Atatürk'ün İslam'a hizmetleri. 8. Tüm iftiralara Atatürk'ün dilinden cevaplar. Atatürk'ün din anlayışı. 9. Hayatın içinden Türkçe dualar. 10. Mevlana'nın Mesnevisinden güzel sözler. 11. Milli mücadele yılları ve din adamları. 12. Atatürk'ün isteğiyle Büyük İslam alimi Elmalılı Hamdi Yazır tarafından hazırlanan Türkiye'nin en güvenilir Kur'an-ı Kerim mealini sizlere hediye ediyoruz. Günümüz Türkçesiyle sadeleştirilmiş bu mealde Allah'ın insanlığa gönderdiği son mesajı çok daha kolay okuyacak ve anlayabileceksiniz. Elmalılı Hamdi Yazır Türkçe Meal.
Bitmedi. Bize gönül veren ve desteklerini esirgemeyen HALKTV izleyicilerine özel muhteşem hediye seti.
1.
Sevdiklerimize en güzel, en anlamlı hediye seti.
Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Kaliteli porselen kahve fincanı seti. 2.
Bu zor ve önemli günlerde bizi yalnız bırakmayan, desteklerini esirgemeyen HALKTV gönüllülerine HALKTV Onur Belgesi.
3.
Atatürk imzalı kaliteli tükenmez kalem.
Sözde değil, özde Müslümanlık. Vitrin Müslümanlığı değil, gerçek Anadolu Müslümanlığını anlatan dev eserler.
Gündem belirleyen cesur yayınları, haberin onurunu koruyan programları, baskıya boyun eğmeyen programcıları ve kalemi kırılmaz yazarlarıyla HALKTV gücünü yine halktan alıyor. Siz değerli izleyicilerimize güveniyor. Şimdi Halk TV'ye omuz verme zamanı. Sahip çık ki büyüsün. Gelin hep birlikte Cumhuriyetimize ve onun değerlerine değer katan Halk TV'ye sahip çıkalım. Halkımızın gururu olan, doğruluktan, dürüstlükten ödün vermeyen Halk TV'yi sizlerle beraber büyütelim, güçlendirelim.
Bu ülkeye ve büyük önderine gönül vermiş, sevdiklerinize ve genç nesillere bırakabileceğiniz en büyük miras, en büyük hediye. Stoklarla sınırlı bu eserlere bir telefonla sahip olabilirsiniz. Sözde değil, özde Müslümanlık. Vitrin Müslümanlığı değil, gerçek Anadolu Müslümanlığını anlatan dev eserler.
Hiçbir yerde bulamayacağınız bu eserler sadece sizlere özel. Türkiye'de bir ilk. Böyle kültür kampanyası ne duyuldu ne görüldü.
Hiçbir yerde bulamayacağınız bu eserler,
Kısa bir süre için sadece 99 lira, 9 ay sadece 12 lira taksitle.
bu eserlere bir telefonla sahip olabilirsiniz.
Evet, yanlış duymadınız. Kısa bir süre için sadece 99 lira, 9 ay sadece 12 lira taksitle.
Stoklarla sınırlı bu eserlere bir telefonla sahip olabilirsiniz. 0212 945 0450 0212 945 0450.
Halkgönüllüleri.com. Gündem belirleyen cesur yayınları, haberin onurunu koruyan programları, baskıya boyun eğmeyen programcıları ve kalemi kırılmaz yazarlarıyla HALKTV gücünü yine halktan alıyor. Siz değerli izleyicilerimize güveniyor. Şimdi Halk TV'ye omuz verme zamanı. Sahip çık ki büyüsün.
Sözde değil, özde Müslümanlık. Vitrin Müslümanlığı değil, gerçek Anadolu Müslümanlığını anlatan dev eserler. 1. Ne olursan ol yine gel diyerek sadece Anadolu'ya değil, tüm insanlığa gerçek İslam'ın bu topraklarda yaşandığını duyuran Hazreti Mevlana. 2. İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir diyen sevgi ve aşk çağlayanı Yunus Emre. 3. Allah'a olan aşkını direnişle birleştiren inanç ve isyan ozanı Pir Sultan Abdal. 4. Anadolu'nun sesi, soluğu, nefesi Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli. 5. Anadolu Müslümanlarının en büyük manevi dinamiklerinden Hoca Ahmet Yesevi.
6. Atatürk'ün derin dini inancı İslamiyet'e ve Anadolu Müslümanlarına olan saygı ve hürmeti tüm belge ve örnekleriyle bu kitapta. Atatürk ve İslamiyet. 7. Büyük Önder'in sadece Türkiye değil, tüm dünya Müslümanlarının kurtuluşu için yaptığı çalışmalar, Atatürk'ün İslam'a hizmetleri. 8. Tüm iftiralara Atatürk'ün dilinden cevaplar. Atatürk'ün din anlayışı. 9. Hayatın içinden Türkçe dualar. 10. Mevlana'nın Mesnevisinden güzel sözler. 11. Milli mücadele yılları ve din adamları. 12. Atatürk'ün isteğiyle Büyük İslam alimi Elmalılı Hamdi Yazır tarafından hazırlanan Türkiye'nin en güvenilir Kur'an-ı Kerim mealini sizlere hediye ediyoruz. Günümüz Türkçesiyle sadeleştirilmiş bu mealde Allah'ın insanlığa gönderdiği son mesajı çok daha kolay okuyacak ve anlayabileceksiniz. Elmalılı Hamdi Yazır Türkçe Meal.
Bitmedi. Bize gönül veren ve desteklerini esirgemeyen HALKTV izleyicilerine özel muhteşem hediye seti.
1.
Sevdiklerimize en güzel, en anlamlı hediye seti.
Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır. Kaliteli porselen kahve fincanı seti. 2.
Bu zor ve önemli günlerde bizi yalnız bırakmayan, desteklerini esirgemeyen HALKTV gönüllülerine HALKTV Onur Belgesi.
3.
Atatürk imzalı kaliteli tükenmez kalem.
Stoklarla sınırlı bu eserlere bir telefonla sahip olabilirsiniz. Sözde değil, özde Müslümanlık, vitrin Müslümanlığı değil, gerçek Anadolu Müslümanlığını anlatan dev eserler.
Hiçbir yerde bulamayacağınız bu eserler sadece sizlere özel. Türkiye'de bir ilk. Böyle kültür kampanyası ne duyuldu ne görüldü.
Hiçbir yerde bulamayacağınız bu eserler,
Kısa bir süre için sadece 99 lira, 9 ay sadece 12 lira taksitle.
bu eserlere bir telefonla sahip olabilirsiniz.
Evet, yanlış duymadınız. Kısa bir süre için sadece 99 lira, 9 ay sadece 12 lira taksitle.
Stoklarla sınırlı bu eserlere bir telefonla sahip olabilirsiniz. 0212 945 0450 0212 945 0450.
Halkgönüllüleri.com.